Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Ayberk Bey tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, eğlenmeye geldik diyelim şimdilik. Ee,
Yok, kendi hayatınızda neler yapıyorsunuz? Burada ne yapıyorsunuz diye sormuyorum Ayberk Bey. <laughs> Normalde hayatınızda nasıl şeyler?
e, endüstri mühendisiyim ben. Ee, ama şu anda iş arama sürecindeyim.
Çok güzel. Yeni mi endüstri mühendisi oldunuz?
Ee, bir sene çalıştım, sonra ayrıldım oradan.
Evet, siz de mi şiştiniz?
Yok.
E canım şişmiş ya.
<chuckles> Yok yok. Ee, askerlik nedeniyle ayrılmıştım.
Aa, e güzel.
Aynen. Ondan sonra da şu anda iş arıyorum.
Şimdi geri döndünüz sahalara.
Aynen.
Çok güzel. İş arama süreci dışında neler yapıyorsunuz?
Ee, boş zamanlarımda satranç oynarım. Ee, evet.
Ya iyi oynar mısınız?
Ee, oynarız.
Peki katıldınız mı hiç turnuvalara falan?
Ee, e, tabii üniversitede dereceler almıştık arkadaşlarla.
Evet.
Takımdaydık. Öyle şu anda hobiye döndü biraz ama ara ara tabii bakalım.
Evet, belki sonra yine bir şey olur. Çok güzel. Başka?
Onun dışında futbol, sinema tarzı şeylerle günleri geçiriyoruz.
Seyretmek diye.
Oynamak, seyretmek.
Sinema filminde oynuyorsunuz.
Yok ya.
Şaka yapıyorum zaten.
<chuckles>
Futbol oynuyorsunuz. Halı saha.
Tabii.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimeler evde seyrettiğimiz kadarla iyi yani şu anda. Küçüklükten beri takip ederiz bu yarışmayı.
Evet. Bakalım burada ne olacak?
Bakalım burası farklı bir ortam.
Siz sekiz bin üstü mü demiştiniz siz?
Yani öyle bakalım şimdi de deminkini görünce.
Bakalım şimdi dedik ama <laughs> başları, başına bir şey gelebildiğini gördünüz.
Evet.
Endişe verdi biraz.
Evet.
Bakalım belki sizin ayağınız kaymaz.
Bakalım.
<laughs> Madileşmeyiz belki. <laughs> İnanılmaz, ben o sorudan çıkamıyorum Ayberk Bey, özür dilerim. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Turpgiller ailesine mensup, genellikle balıkla birlikte tüketilen yaprakları yenen bir bitki.
Harf alayım.
Alın. Balık yanında kesin bu verilir zaten. Harf aldık bir tane. R.
Roka.
Roka doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Eski zamanlarda haber getiren kimselere verilen isim.
Elçi.
Değil.
Ne olabilir?
Ee, ben işte onu size nasıl şey yapacağım, e, hatırlatacağım. Ee, elçi değil. Ee, bu haber, haberci bu. Yani elçi mesaj iletiyor. Yani iki devlet arasında mesaj iletene elçi diyoruz. Bu haberci. Antik Yunan'da falan çok vardır. Nasıl anlatacağım ben bunu? Ha, editör de daha iyi ipucu veriyor.
Sert.
Eski zamanlarda daha çok.
<chuckles>
Ulak olacaktı.
Aa.
Beklemediğimiz yerden gol yedik. Ee, hatırladınız mı görünce?
Tabii tabii ama yani harf almam lazım iki tane falan öyle gelir.
Tabii, tabii.
Tabii. L gelse yine elçi derdim.
Ö- <laughs> Allah'tan yırttınız o zaman.
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim bilemedim. Efendim ama hala sekiz bin dokuz yüz puan yatıyor orada. Hiç endişelenmemize gerek yok. Nazarlık diyelim.
Nazarlık.
Ee, bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Devam ediyoruz efendim. Beş harflilerle Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Belge veya yazıların saklandığı yer. Kurumlarda da olur.
Bir harf alayım.
Alalım. Ş.
Dilimin ucunda.
Dosyalar olur. Dolaplar olur falan.
Aa.
Bilgisayarlarda da artık var. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. V.
Arşiv.
Arşiv doğru cevap. Efendim yine beş harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım. Şiirin satırlarından her biri.
Mısra.
Mısra doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor. Allah vermesin bir kelime. Gelsin bakalım. Yaşlanmaya bağlı olarak bellek ve zihinsel işlevlerde meydana gelen bozulma.
Bunama.
Evet.
Bunama.
Bunama doğru cevap. Yine altı harfli Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım. Atom numarası on altı, simgesi S olan doğada saf veya başka cisimlerle birleşik bulunan sarı renkli element.
Kükürt.
Kükürt doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz efendim. Argo'dan geliyor. Bakalım bu nasıl <laughs> geliyor. Gelsin bakalım. Argo'da cesur, yiğit kimseler için kullanılan bir söz.
Yürekli diyebilirim ama
O değil. <laughs>
<laughs> başka bir şey geliyor aklıma.
Evet.
<laughs> Yok.
O <laughs>
Bir harf alayım ben.
Alın alın. <laughs> Yumuşak G. <laughs> Ayberk Bey süre gidiyor. Bir, bir harf daha alın. Harf alın, harf alın.
Bir harf daha alayım.
Aynen.
Ciğerli mi?
Ciğerliymiş. Ciğerli. <laughs> Doğru cevap. <laughs> iki bin dört yüz puanlıyız. Yarışmanın tam ortası burası. iki dakika on iki saniyede süreniz var. Her şey yolunda. Ee, Ece Hanım'ı geçmek için otuz altı harf alabilirsiniz. Yani başka dillerden de çeşitli alfabeler isteyebilirsiniz. İnşallah ihtiyacınız olmaz diye düşünüyorum. Fena durumda değiliz patlamış olmamıza rağmen. Devam ediyorum. Efendim yedi harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli yapım eki almış. Bakalım.
Devletin din ve devlet işlerinin ayrıldığı ilkesi.
Laiklik.
Laiklik doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. iki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım. Bir malın, mülkün ya da hizmetin ücret karşılığında belirli bir süreyle birinin kullanımına verilmesi. Bir malın, mülkün ücret karşılığında belirli bir süre başkasına verilmesi.
Ya ödünç ama
Değil. Ücret karşılığı.
ücret karşılığında.
Yani bir...
Kiralama.
Evet, kiralama doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir kelime soruyoruz. Soralım. Resmi olarak kaydedilmiş olan, resmen kayıtlı olan.
Bir harf alayım.
Alalım efendim bir harf. S.
Tescilli.
Tescilli doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz efendim. Arapça kökenli bir ünlem soruyoruz. Tek kelime. Gelsin bakalım. Söylenen bir sözün doğruluğuna inandırmak için en iyisini Tanrı bilir anlamında kullanılan bir söz. Ümit Sayın'ın bir şarkısı var.
Hayırlısı gibi bir şey değil.
Değil.
Bir harf alayım.
Alalım. L. Alın bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim bir harf daha. A.
İllallah falan mı?
Yani gibimsi.
Tek kelime mi?
Tek kelime.
Tanrı bilir.
Ama yani birleşik kelime gibi geliyor olabilir size.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Heh. Evet.
Ala.
Yok. En iyisini ta- Tanrı bilir.
Bir harf daha alayım.
Bilmeyle ilgili bir şeyden yola çıkabilirsiniz.
Allah. Alim Allah.
Alim Allah doğru cevap. Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. Tek kelime Fransızca kökenli yoksunluk eki almış. Yazık, bakalım bunun nesi yok. Rahatlık sunmayan, kullanımı veya içinde bulunması keyif vermeyen durum ya da nesne.
Konforsuz.
Konforsuz doğru cevap. on harflilere geçtik. İki kelime. İlk kelime İngilizce kökenli, ikinci kelime Fransızca kökenli. Bomboş ipuçları. Bakalım soru nasıl geliyor? Müşterilerin kendi kendine hizmet esasına dayalı olan restoran ya da kafe.
Self servis.
Self servis doğru cevap.
on harfli ve son istediğimiz cevap tek kelime, Türkçe kökenli ve mastarla bitiyor. Gelsin bakalım soru. Bir şeyin aynısını veya benzer bir kopyasını oluşturmak.
Harf alayım.
Devi. D.
Bir harf daha alayım.
Süre gidiyor. Gitti bile.
Madik atmak olmasın yine.
Yine madik atmak.
<laughs>
<laughs> Aynı soruyu sürekli soruyormuş. Bir şey...
Ye- Yedeklemek.
Yedeklemek doğru cevap. Yanlışlıkla doğru bildiniz gibi oldu ama doğru bildiniz gerçekten. Çok tebrik ediyorum Ayberk Bey.
Teşekkür ederim.
sekiz ama ne? yedi bin sekiz yüz puan aldık.
Ucun.
Aa, sekiz binin üstüne çıkamadık.
Ulak yaktı.
Ulak mahvetti bizi. Ulağı bilseydik bayağı iyi bir puanımız olacaktı gibi sanki. Kaç? dokuz harf aldınız galiba ulaktan sonra.
sekiz ay altı yüz falan şey aldım galiba.
Aa, evet, sekiz sekiz yüz gibi bir şey alırdın. sekiz yedi yüz gibi bir şey alırdınız diye tahmin ediyorum. Hayırlısı, yedi bin sekiz yüz puan oldukça e, tehlikeli bir puan diğer yarışmacılar için. Bakalım neler yaşanacak.
Bakalım.
Ama şimdilik birinci koltuğunda siz oturuyorsunuz. Ayaklarınıza <laughs> sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar, beyler, Ayberk Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.